Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Snake Queen ve Gorgon slotunu çift slot olarak deneyeceğim. Birkaç tane arkadaşım baya merak etti bu çift slot gelirini. Birkaç kişi görüyormuş böyle sürekli. Oyundan da birkaç PM'den bu slot hakkında öneri aldım. Şimdi Gorgon'un ben bol bol FP attığını biliyorum. Snake Queen de sanırım o şekilde ama Snake Queen'de Epic Scroll drop'u da var sanırım. Şimdi burayı bir saat boyunca farmlayacağım. Öncelikle kayıtlarımızı alalım. Kendimize PM atalım. Saat 05 00 başlangıç diyelim arkadaşlar. 77M 77M 290K giriş paramız. Arkadaşlar potları hiç hesap etmeyeceğim. Çünkü potların çok fazla gideceğini düşünmüyorum. 74 level'ım, itemlerim bu şekilde. Bir parça 8'im var. 7 set ve 8 dex set. Arkadaşlar sizden ricam kanalıma abone olup like atıp yorum atarsanız çok sevinirim. Sizler için bayağı uğraşıyorum. Sabahın 5'inde şu an bu videoyu çekiyorum. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum ve slota giriyorum arkadaşlar.
I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives.
Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives.
Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Tam bir saati doldurmuş bulunmaktayım. 6'yı 10 geçe bitirdim farmımı çünkü bir crash problemi yaşadım. Crash yedim ve bir 5 dakika oyuna tekrar girmesi sürdü. Bir de slotlara git gel itemleri bankaya atlarken 5 dakikada orada kaybım vardı. 10 dakika ekledim slota ve tam olarak 1 saatlik farmın şu an gelirini hesaplayacağız arkadaşlar. Öncelikle kaydımı açıyorum. 5'te başlamıştık. Tam bitirdik. 77M 290K paramız vardı. 79M 242K para var. Arkadaşlar tam 1M 950K 1M 950K bir nakitimiz var. Gelir. Hemen yazalım. 1M 950K geliri var arkadaşlar. Onun yanında 2 adet STR ve Dex takı attı. 2 adet göğüslük attı. Biliyorsunuz çok FP atıyor bu slot. 3 tane kafalık attı. 1 tane donluk, 4 ayaklık, 5 tane de kolluk attı arkadaşlar. Ben warrior'leri, mage'leri falan filan hepsini NPC'ye satıyorum açıkçası. Çok kullanmıyorum. Fakat rogue'lerin hepsini biriktiriyorum. Canım sıkıldığında upgrade yapıyorum veya işte göğüslükleri, donlukları, kafalıkları pazarda satıyorum. Şimdi tamamen slotun getirdiği 1 saatlik geliri hesaplayacağım. Bu arada hiç Epic Scroll alamadık. Daha önceden döndüğümde 1 saatte 2 aldığım oldu, 3 aldığım oldu, 2 saatte hiç alamadığım oldu. Biraz RNG tabi. Ama ortalama 1 saatte 1 diyebiliriz slotun ortalaması. Daha önceki denemelerimden kaynaklı bunu biliyorum. Onu da alsaydık bayağı iyi bir getirisi olacaktı. Şimdi hemen Auction House'umuza giriyoruz. Golden Ring yazıyoruz. Golden Ring'imize bakıyoruz arkadaşlar. En uygun ne kadara koyulmuş? 155K var. Dex 200K. Dex 200K. Arkadaşlar bu 155'e hemen çekerler diye düşünüyorum. Çünkü ortalaması 200K bunların. Ben de satıyorum yani çünkü arada biliyorum. Fiyatları bayağı düşmüş bu arada. Ama en son güncel fiyatı böyle 175-200K arası. Ben 200K'dan baz alacağım. 2 adet 8 takı geliri 400K dedik. Rogue Heavy Plate. Hemen ona bakalım. Arkadaşlar. 150K çok mümkün değil açıkçası arkadaşlar. Çünkü bunun ortalaması 344K. Biraz ucuzdan koymuşlar gece insanlar hızlıca. Ben bunu net olarak 300K'dan alacağım arkadaşlar. Çünkü çok iyi biliyorum, sürekli pazardan alıp upgrade yaptığım item ve hani pazarda sattığım bir item. Şu anki güncel piyasa değeri normalde 344 falan ama ben bunları da katarak ortalama 300K bir bandında bir fiyat çıkartacağım bu itemlere. 2 adet Rogue göğüslük 2x 600K. Arkadaşlar kafalıklara falan normalde ben kendim upgrade yapıyorum. Ama siz belki satmak istersiniz pazarda.
Kafalık yazdım, kafam gitti. Rogue Heavy Plate Helmet. Arkadaşlar 89K falan en düşük fiyatı var. 3 adet var. Rogue göğüs kafalık 3x 90 90 270K. Rogue Heavy Plate donluğa bakalım arkadaşlar hızlıca. 124K 125K yazalım hemen. Rogue donluk 125K. Bir de bu kolluk ve ayaklıklar var arkadaşlar. Bunların fiyatları hemen hemen ortalama 80K civarında. Bunları 9 parçadan hesaplayacağım. 9 parça 9 kere 8 72. Rogue kolluk ayaklık 9x 720K. Arkadaşlar Epic Scroll almadan şu anki gelirimiz bu. Bunların hepsini total hesaplayalım. 2M buraya desek 400K 2 400 3M 3M 270K. Bunu koyduğumuz zaman tam 4M oluyor. 4M 125K oluyor arkadaşlar. Şu anki net gelirimiz 1 saatte 4M 125K bir gelirimiz oluyor. Arkadaşlar böyle bir gelirimiz oldu bizim. Çok iyi fiyat bence. Yani Lunaskar'daki bir slot için ve genelde bu Oracle'ların arkasındaki slotu diğer haddar Castle slotundakinden daha az tercih ettikleri için burada çok rahat çift slot yapabiliyorsun. Yine bazen kapatan insanlar oluyor slotu Galia sunucusunda. Malum biraz yoğun bir sunucu ama yine de burayı boş bulma ihtimaliniz daha da yüksek. 2 tane takı aldık. Daha fazla takı alabilirdik. Ben 6-7 takı aldığımı da biliyorum. Ama belki o 6-7 takıdan yine ikisi STR Dex olacaktı. Onu da bilemem. Bu sefer 2 de attı ama ikisini de işe yarar takılardan attı. Şu anki gelirimiz böyle arkadaşlar. Ben açıkçası slotu beğendim. Yani Lunaskar slotu için Epic'siz 4M 125K çok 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 iyi bir para. Potun masrafın yok. Çok rahat kesebiliyorsun. Slotta KS vermeyebiliyorsun. Level yüksek olduğu için. Biraz da bu slot için yalnız adam slotu diyorlar. Çünkü genelde solo tipler gece saatlerinde chill chill burada işte gorgonları, Snake Queen'leri çok rahat kesebiliyorlar. Kafa dinliyorlar. Yan ekrandan oyun oynuyor. Bir dizi izliyorlar, film izliyorlar. O yüzden çok tercih edilen bir slot. Ben mutlaka mutlaka tavsiye denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik.
Sizden tek ricam arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Sizden ricam arkadaşlar. Sizler için uğraşıyorum burada. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı lütfen ihmal etmeyin. Çok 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 teşekkür ederim. Hepinize iyi oyunlar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.